Merhaba. Çocuğunuzun ilk kelimelerini heyecanla bekliyorsunuz biliyorum. Ya da çocuğunuz hala ilk kelimelerini niye söylemedi diye kara kara düşünüyorsunuz. Ama bu videoda size ilk kelimelerden önce ne gelir? Yani çocuğunuz daha ilk kelimeleri söylemeden önce ondan ne gibi becerilerinin olmasını bekliyoruz. Ondan bahsedeceğim. Böylece çocuğunuzu daha iyi gözlemleyebileceksiniz. Eğer eksik kalan becerileri varsa ya da gözlemlemediğiniz becerileri varsa bu konuda daha bilgili olup çocuğunuzu destekleyebileceksiniz. Ya da çocuğunuzdaki bütün bu becerilerin olduğunu görüp rahatlayacaksınız. Ben Buket Öztekin, uzman dil ve konuşma terapistiyim ve bu kanalda size çocuğunuzu bıcır bıcır konuşturacak tavsiyeler veriyorum. O zaman şimdi hemen bakalım çocuğunuz daha o ilk güzel kelimelerini söylemeye başlamadan önce neleri yapabiliyor olmasını bekliyoruz. Bunlardan birincisi çocuğunuzun etrafında olan bitenin farkında olmasını bekliyoruz. Etrafındaki insanların ve olan olayların farkında olup bunlara cevap veriyor olması. Tabii ki konuşarak cevap veriyor olması değil ama o tarafa doğru yönelerek, kafasını çevirerek, insanlara bakarak, sesleri duyarak, özellikle on iki ay civarında ismi çağrıldığında, ismi söylendiğinde o tarafa doğru dönerek bir şekilde cevap vermesini bekliyoruz. Yani bu farkındalığın olması gerekiyor. Bunun yanında çocuğunuz insanların sesinden ya da hareket ve davranışlarından mutlu mu olduklarını, sinirli mi olduklarını da aslında anlayabiliyor. Çocuğunuzdan edinmesini beklediğimiz bir diğer beceri de dikkat süresi. Tabii dikkat süresi demişken bunu öyle çok uzun diye düşünmeyelim. Çok çok kısa da olsa bir dikkat süresi. iki yaşındaki bir çocuğun daha ortalama dört dakika dikkat süresi var. dört yaşına çıktığımızda bu sekiz on dakika, yani aslında çok da bir şey değil ama yine de yavaş yavaş artan bir dikkat süresi var. Bu süreyle birlikte yavaş yavaş önlerindeki objelere de daha çok dikkat edebilmeye, onlarla ilgilenebilmeye, insanlara daha çok dikkat edebilmeye başlıyorlar ve o yüzden bunu gözlemlememiz önemli. Çok önemli olan iletişim ve dilin gelişmesinde bir diğer olgu da ortak ilgi dediğimiz şey. Ortak ilgi hep bahsettiğimiz bir şey çocuklarda. Bebekler önce sadece bir şeye ilgi gösterebiliyor. Mesela sadece bir objeye, bir anda bir yüze bakabiliyorlar ve bu yavaş yavaş ortak ilgiye dönüşüyor. Ortak ilgi ne biliyor musunuz? İki kişinin aynı anda bir obje veya olayla ilgilenmesi ve çocuklarda bu şöyle oluyor.
Aynı anda hem bir şeye bakarken hem de annelerine ya, ya da babalarına o baktıkları şeyi gösterebiliyorlar. Ya da anne ve baba çocuklarla oyun oynuyor. Mesela bir topu birbirlerine atıyorlar. Oradaki top ortak ilgi. Eğer birlikte bir kuşa bakıyorlarsa o kuş ortak ilgi. Bu ortak ilgi bizi iki şeye daha getiriyor. Bunlardan birisi parmakla gösterme, bir diğeri de sıra alma. Önce parmakla göstermeden başlayalım. Çocuklar dokuz ay on iki ay arasında parmakla göstermeye başlarlar. Bu çok önemli bir alan. Çünkü böylece dikkatlerini çeken şeyleri yanlarındaki yetişkinlere ya da kişilere göstererek onların isimlerini öğrenmeye başlarlar ve burada bir ortak ilgi oluşur. Onun dışında çocuklar henüz konuşamasalar da sıra almaya başlarlar. Mesela size ba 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 der, siz de ona ba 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 dersiniz. Bu bir sıra almadır ya da topu birbirine yuvarlama sıra almadır. Yani sırayla yapılan iki kişinin bir sen bir ben gibi sırayla yaptığı şeyler sıra alma. Bu da kelimelerden bile önce gelir ve çok önemli bir beceridir. Bu sıra alma mesela aynı zamanda göz kontağını da beraberinde getiriyor. Aslında göz kontağı daha çocuklar çok daha küçükken geliyor. Yavaş yavaş annelerinin yüzüne daha çok bakıyorlar. İnsan yüzlerini daha çok tercih ediyorlar. Göz kontağı da kelimelerden önce gelen ve iletişim, etkileşim için çok önemli olan bir beceri. Çocuğunuz daha konuşmaya başlamadan önce yaptığı diğer şeylerden biri de oyuncaklarla oynamayı başarmak. Yani yavaş yavaş oyuncaklarla nasıl oynandığını ya da belli objelerle nasıl oynandığını anlamaya başlıyor. Bu da çok önemli bir gelişim süreci. Bir diğer çok önemli beceri ise taklit becerisi. Çocuğunuz daha konuşmaya başlamadan önce sizi taklit edebilmeye başlıyor. Bu yüz mimiklerinizi taklit etmek olabilir, hareketlerinizi taklit etmek olabilir. Taklit demişken çocuğunuz aynı zamanda da çok daha fazla hareket, jest ve mimik kullanmaya başlıyor. Bunlardan biri parmakla göstermek. Bir diğeri mesela beni kaldır kucağına al diye kollarını kaldırmak. Çocuk anlıyor ki ben eğer bir şey yaparsam, bir hareket yaparsam bunun karşılığında da bir şey alacağım. Bu alacağım şey bir şey isteyerek yemek olabilir ya da annemin babamın beni kucağına alması olabilir ya da sadece ilgi çekmek olabilir. Konuşmaya da gelelim tabii ki şimdi. Çocuğunuz daha konuşmuyor ama babıldıyor. Çocuğunuz pek çok farklı ses çıkarıyor.
İlk önce ilk aylarda bu sesler daha agulama şeklinde, daha arkada olan sesler, agu gu gu gibi. Daha sonra sesler öne geliyor ve çocuk daha çok ba ba ma ma gibi babıldamaya başlıyor. Bunlar da kelimelerden önce gelen çok önemli beceriler. Böylece çocuk sesleri çıkarmayı deneyimlemeye başlıyor ve o sesler kelimelere dönüşüyor. Kelimelerden önce gelmesi mecbur olan başka bir şey de anlama. Bir insan anlamadan ifade etmeye başlayamaz. Çocuklar da önce sizi anlamaya başlıyor ve bunlar çok basit şeyler de olsa, yönergeler de olsa yavaş yavaş sizi anlıyor. Ver, al, gel, bak, git gibi basit, tek basamaklı yönergeleri siz söylediğinizde yavaş yavaş anlamaya başlıyor. Aynı zamanda burnun nerede, köpeği göster dediğinizde bazı objeleri ve vücut bölümlerini daha kendisi söyleyemese bile parmağıyla gösterebilmeye başlıyor. Eğer çocukların sıfır altı yaş arasındaki dil gelişimlerinin nasıl olduğunu merak ediyorsanız aşağıda size bir ücretsiz kaynağın linkini bıraktım. Onu indirin. Ayrıca Bıcır Bıcır'ı Instagram'dan takip ederek ve Facebook gruplarımıza katılarak da dil gelişimiyle ve çocuğunuzun dil gelişimini desteklemekle ilgili çok fazla bilgi edinebilirsiniz. Tabii ki bu videoyu beğendiyseniz beğene basın ki bu video sizin gibi daha çok insana ulaşabilsin. Gördüğünüz gibi sevgili ebeveynler, öğretmenler, anneanneler, dedeler, bir çocuk ilk kelimelerini söylemeden, o güzel an gelmeden önce aslında daha neler neler oluyor. Bütün bu güzel anların değerini bilelim. Bunların çok önemli olduğunu bilelim. Sadece çocuğun ağzından çıkacak o ilk kelimeye odaklanıp ona kafayı takmaktansa şöyle bir bakalım. Başka neler yapabiliyor ve yapamıyor. O zaman bu video bugünlük bu kadar olsun. Eğer sorularınız varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Sevgiler.